Nisa yüz yirmi dört Kırık Meal. Vemen her kim ya'mel işlerse neyi? Minas salihati salih amellerden bazısını. Burada min teb'iz içindir. O kişi kimden olduğu halde min zekerin erkekten ev untha yahut da dişiden daha ne olduğu halde ve huve halbuki o nedir? Mu'minun iman edicidir. Fe ulaike işte onlar yedhulune girerler nereye? El cennete cennete. Ve la yuzlemune ve zulüm olunmazlar ne kadar? Nakira bir çekirdeğin arkasındaki çukurcuk kadar. Ve men ya'mel minas salihati min zekerin ev untha ve huve mu'minun fe ulaike yedhulunel cennete ve la yuzlemune nakira. Erkekten veya kadından her kim de mümin olarak iyi işlerden bir kısmını yaparsa işte onlar cennete girerler. Ve bir çekirdeğin arkasındaki çukurcuk kadar bile zulüm olunmazlar, haksızlığa uğratılmazlar.